Dünyada bir şey değiştirecek olsaydınız bu ne olurdu?
Tekrar eskiyi yaşamak isterdim.
Dünyada gide kendimi değiştirirdim ya herhalde.
Ama tüm dünyayı değiştirme gücünüz var mesela. Dünyada herhangi bir şeyi.
Bu savaşları durdururdum, değiştirirdim.
İnsanlık. Tamamen insanlık. Merhamet. İnsanlara merhamet, başka bir şey değil.
Açlığın değiştirmek isterim. Yani nasıl bir cevap oldu bilmiyorum ama.
Anlayış ya. Bütün insanlar anlayışlı olsa keşke.
Ne olurdu? Herkesin Müslüman olmasını isterdim.
Şu an savaşı durdurmak isterdim. Ee, neyi değiştirmek isterdim? Herkesin eşit şart, şartlarda yaşayıp yiyebilmelerini isterdim. Yani şunu onu değiştirebilirdim.
Kesinlikle Amerika'yı yerinden <laughs> silmeye çalışırdım herhalde şu anda, yani öyle düşünüyorum. Çünkü başına bela dünyanın yani. Şu an görüyorsun işte Gazze'deki olayları falan. Gerçekten oradaki çocuklar, kadınlar çok zor durumda. Ha, şöyle bir durum var. Benim elimde bir şey olsa dünyadaki bütün erkek liderleri görevden alırım. yirmi yıl bayanları öne çekerim. Bir tane savaş çıkmaz, inanır mısın? Bir tane karışıklık çıkmaz.
Dünyada sanırım adaleti değiştirmek isterdim. <laughs>
Ne olurdu? Amerika'nın fikri olurdu.
Neden?
Ya yapmadığı zulüm kalmadı insanlara, daha ne olsun.
İlk önce insanlığı, insanlara sevgiyi, saygıyı aşılardım.
Dünyayı değiştirmek gibi bir şeyim olsaydı, bu imkansız bir şey. Çünkü öyle bir şey olamaz.
Dünyada herhangi bir şeyi değiştirebiliyorsunuz ama.
Herhangi bir şey. Biz kendi hayatımızı zar zor değiştirebiliyoruz. Başka bir şeyi değiştiremeyiz ki.
Peki böyle bir gücünüz olsa?
Böyle bir gücüm olsa ben direkt dünyayı terk ederim.
Çok şeyler değişmek isterdim.
Mesela?
Ee, insanların düşündüklerine, yani herkesin bir en azından bir özgürlüğüne, herkes özgürlüğüne yaşasın.
Daha çok böyle e, güzellik, saygı, sevgi bunlar yani olmasını isterdim.
İnsan olurdum ya. İnsan olmak çok önemli. Önce insan olursak adam oluruz. Eğer insan olamazsak adam olamayız.